Simpra Inventor'de üretimde ham madde planlaması. Ham madde planlaması, üretmek istediğimiz üretim stok malları için üretimin yapıldığı ilgili ambarda gerekli ham maddelerin planlamasını yaptığımız modüldür. Hangi ham maddeden ne kadar ihtiyacımız var bu modülde görebildiğimiz gibi üretim yapabilmek için elimizde olmayan ham maddelerin taleplerini bu alandan da açabiliyoruz. Üretimde ham madde planlamasına erişebilmek için maliyet kontrolleri altından üretim modülüne giriş yapılır. Ardından ham madde planlamasına gelinir. Ham madde planı ekle butonuna bastığımız zaman öncelikle üretim yapacağımız ambarı seçmemiz gerekir. Daha sonrasında ilgili üretim tarihini seçeriz. Ham madde planlamamızı manuel olarak oluşturabilir, daha öncesinde oluşturmuş olduğumuz üretim listelerinden çağırarak oluşturabilir. Eğer başka bir ambarımızdan üretim ambarımıza transfer talebinde bulunuldu ise talepleri göster diyerek oluşturabilir ve öncesinde oluşturmuş olduğumuz üretim planlarımızdan ham madde planlamasını oluşturabiliriz. Manuel olarak bir ham madde planı oluşturmak istersek eğer, manuel alanını işaretledikten sonra ham madde planı ekle butonuna basalım. Ve ardından üreteceğimiz stok malını çağıralım. Örneğin hamburger, ekmek ve bin adet üreteceğiz. Üretim malı ekle butonuna basalım. Karşımıza gelen ekrandan bin adetlik bir hamburger ekmeğinin üretimi için ne kadarlık ham maddelere ihtiyacımız olduğunu görmek için ham maddeleri göster butonuna basalım. bin adetlik bir hamburger ekmeği için un ekmeklikten yüz kilo, tuz sofralıktan iki kilo ve mayadan iki kilo ihtiyaç olduğunu görmüş oluyoruz. İhtiyaç alanında toplam ne kadarlık bir ham madde ihtiyaç olduğunu gördüğümüz gibi gelecek alanı da eğer bir satın alma siparişi varsa ilgili ürün için gelecek alanına yazmış bulunuyor. Eldeki stok alanı ise üretim ambarındaki ilgili stokların ne kadar elde stok olduğunu gösteriyor. Önerilen kısmı ise örneğin yüz kiloluk bir ihtiyaç var. yirmi kiloda sipariş ile gelecek. Eldeki stokta on altı buçuk kilo olduğunu baz aldığımızda aradaki farkın altmış üç nokta beş kilogram olduğunu göstermiş oluyor. Yani bizim aslında ihtiyacımız altmış üç nokta beş kilogram olacaktır. Aynı şekilde tuz sofralık için de bin adetlik bir hamburger ekmeği için iki kilogram tuz sofralığa ihtiyaç olduğunu gösteriyor. Eldeki stoğun da sekiz yüz on beş gram olduğunu gösteriyor ve önerilen olarak bir kilo yüz seksen beş gramlık bir ihtiyaç olduğunu belirtmiş oluyor. Mayaya baktığımız zaman ise ihtiyacın iki kilo olduğunu ancak eldeki stoğun dört kilo dokuz yüz yetmiş gram olduğunu gösteriyor. Yani ihtiyaca gerek yok olarak miktarı sıfır yazmış bulunuyor. Bu alandan ham madde planı yapabileceğimiz gibi önerilen miktar kadar da talep oluşturabiliriz. Örneğin talep tipi olarak transfer seçip un ekmekliği hangi ambardan transfer talep edeceğimizi örneğin ana depodan olarak seçebiliriz.
Aynı şekilde sofralık için transfer talebi oluşturmayacaksak, satın alma siparişi oluşturacaksak da sipariş olarak seçebiliriz. Kaydet ve talep oluştur dediğimizde tekrardan karşımıza talep numaraları ile beraber bir ekran açılıyor. Ve tamam dediğimiz zaman taleplerimizi oluşturmuş oluyoruz.